Paranı ve kredi itibarını yönetmenin en kolay yoluna hoş geldin. Kredi kullanmak için zengin olmayı beklemeden, kredilerin avantajlarını, risklerini öğrenmeyi, bankalar için itibar sahibi bir müşteri olmayı, finansal sağlığın için ince eleyip sık dokumayı ister misin? Kim istemez ki? Tek yapman gereken ParaBilir kullanmak. ParaBilir'le kredi itibarını yönetir, rahat edersin. Kredi kullanmak bütçen için uygun mu, riskli mi? Ya da bankaların kredi değerlendirme kriterleri nelerdir merak ediyor musun? Cevapları ParaBilir'de. Kredi almak istiyorsun. Kredi notun kaç diye sorduklarında şaşırmak yerine ParaBilir'le kredi analizini kendin yapabilirsin. İhtiyaçlarını kredi alarak karşılayabilir misin? Ev hayaline ne kadar yakınsın? Artık hepsini ParaBilir'den öğrenebilir, kredi başvurusu yapmana gerek kalmadan sana özel kredi önerilerinden yararlanırsın. Zengin olman gerekmediğine göre kredibilite için sana ne lazım? Bir tutam disiplin, bir de ParaBilir. ParaBilir, paranı ve bütçeni yönetmenin en kolay yolu.